Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şu an bu taktığım şeyleri nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Bu arada bu kıyafetin arkasından bu şekilde desenli şeyler çıkıyor. Ve ben bu kombini daha tamamlayamadım. Yoksa bunun altı falan da var. Ayakkabısı, aracı falan da var. Detayla göstermek istersek de şu şekilde. Bir dakika. Şimdi bir tane kulaklık olarak böyle. Sonrasında gözlük olarak bu şekilde. Bir de üst vardı. Üstü göstereyim. Üstü de bu şekilde. Üstün kendisinde zaten bu şekilde şeyler çıkıyor gördüğünüz gibi. Şimdi bunları nasıl alacağınızı göstereceğim. O zaman direkt başlayalım. İlk öncelikle başka bir uygulamaya ihtiyacınız. İlk öncelikle başka bir uygulama kullanmamız gerekiyor. O zaman direkt bu uygulamaya çıkalım. PKXD Runner. Zaten şu an ekranı bir yere koyarım. Ben daha az önce bu uygulamadaydım. <laughs> Ve sonra da sizinle paylaşmak istedim. Oyunu yüklediğinizde ana ekran olarak bu şekilde böyle bir ekran çıkacak. Sağ üstte olan hediye kutusuna tıkladığımızda bu şekilde şeyler var. Ben mesela
Update Girl'deki işte gözlük burada var, iki tane veriyor aslında. Hem kulaklık hem gözlüğü veriyor. Burada üstü veriyor.
Benim şimdi hedefim bu ama size biraz şey yapmak için de göstereceğim. Şimdi play diyoruz ve bu aynı Subway Surf gibi. Subway Surf'ta da bu şekilde. Bu arada bu yine yöneticiler tarafından kurulan bir oyun. Yani başka bir kişi tarafından yaratılmadı. Bu şekilde biraz oynayacağım. Bu arada arkadaşlar ben bu tarz şeyleri oynarken böyle çok konuşamıyorum. Ekrana odaklanıyorum. Hani düşmemek amacıyla bir şey olmasın diye. O yüzden çok konuşmuyorum. Bu arada hızlandırıyorum.
Ama arada sırada böyle konuşurum.
Yani.
Biraz oyundan tanıtayım diyecektim. Tam da öldüm.
Neyse. Yani az önceki ekranı göstermek için şu an elmasımı harcadım. Her neyse. Sağ üstte işte parayı gösteriyor ve zaten
Hani orada kupa gösteriyor ya, yanında aslında kupa vardı. Ama aslında onlar kupa değil. Kupa toplamayacaksınız, para toplayacaksınız yerdeki sarı olanlara. Ben o yüzden zaten sarı olanlara odaklandım.
Ama hani sırf bir para gördünüz diye de ölmeyin yani oyunda. Yani yukarıda işte şey gösteriyor. Ya ben neden konuşurken dediğim ya ben ölüyorum diye. Neyse ve benim sağ üstte bir de geçmem gereken kişi gösteriyor. Yani geçmem gereken sayıyı 70.000 yani gördüğünüz gibi. Zaten orada kupa var mesela. Kupa yerine para aslında. Dediğim gibi. Mesela az önce orada mıknatıs vardı. Onu alacaktım ama büyük bir ihtimalle direğe çarpardım. O yüzden hiç oraya şey yapmadım. Bu şekilde bu arada kendinizi kasabilirsiniz. Bu arada bu büyük bir ihtimalle hiç gitmiyor. Yani hep duruyor. Duran bir şey. Yani ben öyle düşünüyorum. Belki sadece bir Rainbow High güncellemesine özel gelmiş de olabilir. Belki PKX'de de Rainbow High güncellemesi bitince buradaki eşyalar da değişebilir. Aa, harbiden çok iyi söyledim. Eşyalar da değişebilir belki. Ama bilmiyorum. Tekrar bu arada <laughs> elmasımı harcadım. Ben normalde 60.000 falan yapıyorum bu arada. Ama şu an nedense bir dikkatim dağıldı. Zaten dediğim gibi ben oyun oynarken, hani bu tarz oyunlar oynarken konuşamıyorum. Dikkatim dağılıyor. Şu an bile saçma salak hareketler <laughs> yapıyorum. İftardan önce daha iyi oynuyordum ya. Bir de oruç. Yani soru işareti. <laughs> Ay o neydi? Paraları al. <sighs> Vallahi gerçekten okey. Tamam. Yani varsayalım ki şu an ben işte bir tanesini açtım. Nasıl yapacaksınız? Gireceksiniz. Bu arada bunun için Gmail'inizi ve şifrenizi bilmeniz gerekiyor. İşte burada bir yerde redeem tuşu oluyor.
Oraya tıklıyorsunuz. Daha sonrasında orada büyük ihtimalle size bir ekran olacak. Orada üstte bir tane tuş var, ona tıklayacaksınız falan fistan. Sonra işte oraya Gmail'inizi gireceksiniz ve şifrenizi gireceksiniz. Sonra işte altta onayla tarzında bir tuş olacak. Tıkladıktan sonra geldi diyecek ama daha gelmedi arkadaşlar. Daha sonrasında geri çıkıyorsunuz ya da geri çıkamıyorsunuz da sayfalardan siliyorsunuz o uygulamayı. Yani şöyle bu şekilde siliyorsunuz. Nerede? Ha. Sildikten sonra tekrar giriyorsunuz. Ama orada eminim geri tuşu vardır yani. Gerek yok o kadar. Sonra tekrar orada Redeem tarzında tekrar bir şey olacak. Bu sefer Redeem'a tıklıyorsunuz da size direkt geliyor. Sonra zaten Go to PKX'e bakın burada.
Var. Buraya tıklıyorsunuz. Hani direkt uygulamadan çıkıp PKX'e girmenize hiç gerek yok. Giriyorsunuz ve PKX'e girdiğinizde size işte açıl bak, hadi video çekiyorum. Açıl, açıl,
Açıl. PKX'e girdiğinizde ekranınıza bir şey çıkacak ve onayla tarzında yani bir yazı çıkacak, ödül kazandınız tarzında. Sonra da eşyanıza kavuşacaksınız. Eşyanızı doya doya yaşayacaksınız. Her neyse arkadaşlar, bu videom da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada işte okul olduğu için o yüzden çok video atamıyorum. Yani eminim hafta sonu 15 tatilde falan da atamadım. Ama o zamanlarda biraz hastaydım. Sesim kötüydü. Mesela son shorts videolarımda sesim bayağı kötüydü. Şu an iyiyim yani ama. Her neyse, elimden geldiği kadar aktif olmaya çalışacağım. Okul var yani. Ama elimden geldiği kadar dediğim gibi aktif olmaya çalışacağım. Bu videomda bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok severim. Görüşürüz.